Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Eylül 2024 Perşembe günü Ankara'dayız. Ankara'da 9 koşulu bir program var. Evet, herkese açık yayınımız bu. Ankara'da birinci koşu 14'te başlıyor. Evet, yazın artık son çim koşuları burada. Yavaş yavaş kum pistlere geçiliyor. Handikap 21, çok zor bir handikap 21 mücadeleyle başlıyor. Altılı Ganyan. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Falcon of Mutaflar Özcan Yıldırım'la 61,5 kilo ile şansını deneyecek. Yazacağız, atın kalitesi belli. 3 numaralı Chicks Life Mehmet Akyavuz, o da aynı şekilde. Zoraki yazdığımız iki safkan. 5 numaralı Rüzgar Uğur Müslüm Çelik 53 kilo. Müslüm Çelik 53 kilo bulduğu için bu koşuyu kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacak arkadaşlar. Benim atım burada Rüzgar Uğur açıkçası 5 numara. 6 numaralı Membe Mentality'yi de Mehmet Keskin'de bomboş kilosuyla yazacağız. Çok sevdiği durumlar bunlar. Safkan hani bu grupta zayıf handikap puanı gibi gözükse de yapılacak hatayı affetmez. Sonuçta arada 10 kilo var. 10-10,5 kilo var hatta. Burada üstteki favorilerle. 2, 3, 5, 6. İkinci koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Burada 9 numaralı Son Aksiyon Eray Çizik. 3 numaralı Dumluca Ercan Çankaya. Ben de bu atın meydanından çıkacağını düşünüyorum bugün açıkça söylemek gerekirse. Ankara'ya fokuslanmış bir at. Bir de formda jokey Ercan Çankaya'yı bindirecekler üzerine. Öyle çok büyük bir fark yemedi çim koşusunda gördüğünüz gibi. Bakın 4, tamam 7,5 boy sorun değil. Yani arada ne var? 1.20 saniye var. Yani uzak ara yemedi. Sonuçta arkadaşlar biz güveniyoruz. Bu at iyi koşacak bugün Dumluca 3 numara. 1 numaralı Ateş in My Heart, Mert Gökalp Aslan ve 6 numaralı Rüstem Mizan. Işman Çizik. Sürprize çok açık bir ayak bu. Diğer bazı atlar var, onları da ilave edebiliriz. İlk kez koşmuş olan atlar var. Burada 7 numaralı Sağlığın Soyu. Yani 9 koşulu programda ikinci koşu. 9, 3, 1, 6 olarak biz şimdilik geçelim burayı. Üçüncü koşu 15'te handikap 16 dişi 3 yaşlı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Point of Infinity. Super Saver temsilcisi burada Banko. Usta Jokey Özcan Yıldırım'la Banko. Arkadaşlar geçelim dördüncü koşu handikap 16. 4 ve yukarı yaşlı Araplar 2200 metreye çıkacaklar. İkinci altılı Ganyan'ın da başlangıç ayağı. Bir numaralı Kasapender için ideal bir grup. Artık kazanması lazım. Yani Haziran ayından beri 4 tane yarış gördü. 21, handikap 21, 2 tane 17, bir tane de şartlı 5.
Tabii neden? İşte İstanbul, Adana, Ankara, Adana falan filan böyle tabii ki gezdirip durdular yani. Yazacağız. İlk atımız 1 numara. 6 numaralı Balbalam Vedat Abiş, 5 numaralı Karaca Uğur Temur ve 2 numaralı Cebe Alp Sezer Çelik. Bu safkanları da yazacağız. Balbalam da iyi koşacaktır. 1-6-5-2. 1-6-5-2. 5. koşu 16'da Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metre ve çim piste çıkacaklar. Burada bankomuz var arkadaşlar. 3 numaralı Anadolu Fırtınası Mehmet Sait Çelik'le banko. Bir kere koştu. Katı grubunun antrenörü ettiği bir safkan. Mehmet Karatoprak sahibi. Bir kere koştu. Burada dördüncü oldu gördüğünüz gibi. Geç çıktığı halde. Burada da 8, 6,5, 11 boy falan yedi arkadaşlar burada. Evet. Biz burada Mehmet Sait Çelik'e güveniyoruz arkadaşlar. Anadolu Fırtınası'ndan fırtına gibi zamanında çıkacaktır. Zamanında çıkıp yani startta bir problem yaşamayacağını düşünüyoruz. Uygun temposuyla kazanacağını düşünüyoruz. 3 numara banko. 6. koşu kısa vadeydi. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada şöyle bir durum var. 2 numaralı John Ajax ve 4 numaralı Espinoza 2 ve 4 ya da hepsi arkadaşlar. Ya 2 ve 4'ü yazacağız ya da hepsini işaretleyeceğiz burada. Size kalmış bir şey bu tamamıyla. Orada bütün atların geliri var. 7. koşu şartlı 4, 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 1 numaralı Zambura Aga ve 2 numaralı Victory Matra. 1 ve 2. 8. koşu şartlı 5, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. 6 numaralı Lima burada çok uygun bir grup. Arka arka kazanabilecek durumda ve 2 numaralı Hayalet Şehir Müslüm Çelik'le. Yani yeri olanlar için tabii 1 numaranın da geliri var burada. 6-2-1. En doğrusu bu olur. 9. koşu 18'de satış 1, 3 yaşlı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. Günün en zor koşularından bir tanesi burası. İlk altılı biraz daha cazip açıkça söylemek gerekirse. 5 numara Stay Happy, Işman Çizik. Biz bu atın normalde kazanacağını düşünüyoruz ama arkasından 1 numaralı Give God, Ayhan Kurşun, 7 numaralı Lion Bırak, Uğur Temur, 4 numaralı Rose of Solid, Mehmet Sait Çelik ve 8 numaralı Onyx, Eray Çizik. 5, 1, 7, 4 ve 8 numaralı safkan arkadaşlar. Evet, Ankara yayınımız açık yayın. Bugün aynı zamanda İzmir'de var. İzmir'de de 10 koşulu bir program var ve bankolarımız var arkadaşlar. Altını çizdiğimiz atlar var. Özellikle inanılmaz bir ikinci altılı var. Ben hani kafada 300-500 bin lira görüyorum yani rahatlıkla. Çok fazla insan tutacağını düşünmüyorum.
Premium Star üyelerimiz de onlar da tabii ki bu videolardan yararlanabiliyorlar arkadaşlar. Ankara ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese bol şans diyorum ben. Giderek kısıtlanıyor arkadaşlar. Çünkü Ankara kapanacak, yani kış geliyor. Atlar giderek çekilecek oradan. Muhtemelen Adana, İzmir tabii olacaktır diyoruz. Ankara'dan bugünlük bu kadar. Herkese bol şans. Hoşça kalın.